İrmiğin geleneksel lezzetine karamelize muzun sıra dışı tadı ile yenilikçi bir dokunuş yapan tarifimizle karşınızdayız. Bugün sizin için muzlu irmik tatlısı hazırlıyoruz. Tarifimize tencereye 1 su bardağı şeker ekleyerek başlıyoruz. Üzerine 1 su bardağı irmik ilave ediyoruz. 1 adet limonun kabuğunu tencereye rendeliyoruz. 1 litre sütü tencereye ilave ediyoruz ve sürekli karıştırarak irmik tatlımızı pişiriyoruz. İrmik tatlımız kıvam aldı. İrmik tatlımızı kaselerimize bölüştürüyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz. 3 adet muzu soyuyoruz. Muzların dağılıp bozulmaması için yeşil ve yarı ham olmasına dikkat ediyoruz. Muzları halka halka doğruyoruz ve bir kaseye alıyoruz. 2 yemek kaşığı esmer şekeri tavaya serpiştiriyoruz. Şekerler erimeye başladı. Muzlarımızı tavaya diziyoruz. Muzları ara ara karıştırıyoruz. Yarım limonun suyunu sıkıyoruz ve karıştırıyoruz. Muzlar karamelize oldu. İrmik tatlımızın üzerine muzlarımızı ekliyoruz. Muzlu irmik tatlımız servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.